Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Garanti, Orge, Avod, Yükselen, e, İhlas Gayrimenkul, Anel Elektrik, Yayla ve Klimasan'ın temel ve teknik analizini yapacağım. Çok kısa. Ee, öncelikle bunlar yatırım tavsiyesi değil, kendi kişisel görüşlerim. Yani buna bakarak yatırım kararınızı değiştirmeyin. Sadece bir e, kendinizi teyit etme amaçlı e, düşünebilirsiniz. E, bir fikir verir size diye düşünüyorum. E, Garanti Bankası'nın e, ucuzluğundan zaten bahsetmeyeceğim artık dolar bazında ne olduğunu. E, kısadan e, uzun periyota doğru hızlıca açıklayayım. Daha önceki videolarda e, bu seviyelerin dip olduğunu zaten e, defalarca kez söylemiştim. E, yani düşse bile, atıyorum bu altı altmışın altına gelse bile burada artık bu seviyelerde Garanti, kendi görüşüm, satılmaz, toplama seviyeleri. E, kısa saatlik dilimde, dört saatlik dilimde böyle bir yatay hareketi yapıyor. Ee, burada alıcıların olduğunu, altı ellili seviyeli, altmışlı seviyelerde buradan alanların burada tekrar satıp tekrar aldığını, yukarıda bir kar satışı geldi. Bu kanal dibine gelse bile tekrar alış fırsatı olacağını düşünüyorum. Bu yükselişin bir düzeltmesi olduğunu, bunun tekrar e, yedi kırk gibi bir seviyeyi deneme ihtimalinin yüksek bence. E, alt kanalda belirli bir süre geçireceğiz zaten, bu kesin. E, üst kanala geçtiğimiz gibi garantide ilk kısa vadeli hedef sekiz otuzdur. E, bu aradaki burada gap'ler var. Bu gap'lerin e, muhtemelen doldurulma ihtimali kısa vadede olabilir. Şuradaki gap'ler. Yani bu dokuza kadar, sekiz seksen dokuza kadar e, böyle büyük bir fincan geçirir diye düşünüyorum. Fincanı tamamlar gibi. E, ama ne kadar sürede? Önemli olan o. Şimdi burada haftalık grafikte bakın burada bir on üç on dört mumluk bir süreç var. Yani burada biz daha bir, iki, üç, dört mum yaptık. Yani bu buradan direkt yukarıya e, gitmeyebilir açıkçası. Hareketli ortalamalar videomda fiyatın çok fazla uzaklaştığını, hareketli ortalamaya doğru e, gitme potansiyeli olduğunu veya fiyatın yatay bantta kalıp ortalamanın aşağıya gelmesi gerektiğini söylemiştim. Muhtemelen e, yani bir buradaki gibi bir süreç geçirme ihtimalimiz var. Dolayısıyla bir iki iki buçuk aylık bir yatay süreçten bahsediyor olabiliriz. Bu dediğim e, altı altmış ile sekiz arasındaki bir seviye. E, altı altmış sekiz arası iki buçuk ay gibi bir süre geçirebilir Garanti. E, yedi kırklar e, ilk e, şeydir, kar al noktasıdır. yedi kırkı geçiyorsa tekrar pozisyona girerler ve sekiz otuz hedeflenir garantide. Kısaca bu şekilde. E, Orge için Büyük resimde e, iki tane kanal çizdim burada. Bir tanesi yükselen bir kanal. Bakın yükselen kanal gayet iyi trendde gidiyor. Burada on altmış gibi bir on üç üstel haftalık desteğimiz var. Bu kırılmıştı. Geçen hafta kırılır gibi oldu. Orta Bollinger orta, orta bandından destek buldu dokuz altmıştan ve mum yarı yarıya kararsız bir şekilde kapandı. Şu an için bir düşüş söz konusu değil burada haftalıkta. Sadece e, ortalama desteğine gelmiş bulunmakta fiyat ve bu yükselen kanal içerisinde hareketini devam ettiriyor. Buradaki aşırı alımlar var. Aşırı alım bölgeleri. Ee, eğer on altmış kırılırsa o zaman dokuz yetmiş gibi bir hedef fiyat gelebilir. En kötü senaryoda kanal dibini görüp tekrar yukarıya gitme potansiyeli var. Ee, teknik olarak da şunu kaldıralım. Bakın böyle bir yatay süreci var bunun. Şöyle aylık bakarsak daha net. Aylıkta böyle bir yatay, şurada bir zirvesi var. Gelip tekrar zirve. Şurayı bir kanal gibi düşünürsek ikinci kanaldan zaten satış gel- gelen nokta bu kanalın katlama yeri. Şu an için aylıkta bakın Bollinger'ın üst bandına yapışık. Yani sadece bir düzeltme gibi. Bu aylıkta bunun dip noktası sekiz seviyesi ama bu kadar gelir mi bilmiyorum. Şimdi Orge'nin peki teknik olarak e, aldı hala. Şöyle temel olarak bakacak olursak öz sermaye karlılığı iyi. Fiyat halka açıklık oranı iyi. Çok aşırı değil yani birazdan göstereceğim seksen doksan olanlar var. Onlara çok yaklaşmamakta fayda var. Yani kırk civarı iyi. Şöyle piyasa defter iki yirmi iki. Ee, biraz yüksek aslında, bu ortalaması bir buçuk civarında. Birazdan değineceğim. Fiyat kazanç dokuz. FAVÖK yıllık FAVÖK otuz dokuzlarda. Satışları bu şekilde otuzdan kırklara doğru satışlarında artış var. FAVÖK'ünde bir artış var. Yıllıklandırılmış FAVÖK'ünde bir artış var. Yani kar eden bir şirket Orge. Bakın net karları kırk beşlerden elli dört milyonlara doğru bir yolculuk yapmış. Öz kaynakları da aynı şekilde yüz seksenden iki yüz kırka doğru bir yolculuk yapmış. Karları iyi, fena değil. Şöyle FAVÖK'ü yine aynı şekilde çeyrek çeyrek de aktarılmış. Bakın yirmi, otuz, otuz, kırk. Öz sermaye karlılığı sabit gidiyor. yüzde yirmi beş ama yine iyi bir oran bence. Piyasa defterleri bakın bir genelde. Şu anki iki yirmi iki biraz e, yüksek. Zaten F K'sı da üçlerden yedilere gelmiş. Ama bu yani on beş yirmiye kadar bu F K'lı hisseler alınabilir. Yani bunlar büyüyen şirketler. E, aşırı pahalı mı? Değil. Diğer enerji şirketleriyle kıyaslamak lazım. Ona göre karar vermek gerekiyor.
Orge genel olarak bu şekilde, temel verilerinde ciddi bir sıkıntı yok. Tabii fiyat birazcık pahalı. Ee, ama tabii bu büyümeyi fiyat büyüme fiyatlanıyor sonuçta. Avod, Avod'da sıkıntılar var. Şöyle günlük açacak olursak bakın şu çıkıştan itibaren bir rally var. Bu rally'nin altı yüz on sekizi kadar destek bulur diye düşünüyordum. Burada bakın bir, iki, üç kere ciddi destekler bulmuş. Ama bu altı yüz on sekizlik fibomuz kırıldı ve alt beş altmışlı seviyelere yaklaştı. Şimdi çıkışın teknik olarak hiç temeline bakmadan bu iki fibo arası toplama yeridir normalde. Yani buralarda mala girilebilir. Ee, iki fibo yukarıda işte dokuz seksen on bir bandında da satış hedefi. Üstüne çıkar mı bilmiyorum ama Avod'da şöyle bir durum var. Teknik olarak ne dedik? Teknik olarak bu iki fibo arası toplama yeri olabilir. Ama beş altmışın altı artık ölümcül olur. Yani normalde ben şuradan dönmesini beklerdim yedi otuzdan. Ama yedi otuz ciddi şekilde kırıldı. Ee, bir alt fiboya geldi. Bir alt fibodan da yüzde onluk bir sıçramayla e, sanki dip oluşumu olma ihtimali var. Tabii buranın stop loss'u beş seksen. beş altmış bandı. Bu bandın aşağı kırılmasıyla fiyat üç ellilere doğru gelebilir. Yani gelmez demeyin, gelebilir. Ee, ama şu an için sanki bir dip oluşumu olmuş gibi görünüyor. Ama Avod'daki sıkıntı şu: halka açıklık çok yüksek. Yani öz sermaye karlılığı eksi, bakın net karları eksi. Yani birazcık kar sıkıntımız var e, Avod'da. Piyasa defter değerleri sekiz gibi yüksek bir oran. Yani pahalı. Yıllık net kar marjı yüzde eksi. Satışlar çok bir artış yok. Net satışlar yine bir artış yok. FAVÖK'te yirmi dört, yirmi üç, on yedi, yani faiz vergi öncesi kar <clears throat> biraz bir düşüş eğiliminde. Net karı bakın bir düşüş eğiliminde. Öz kaynaklarda bir düşüş var. Yani temel de verilerinde çok e, iyi değil bence. Bakın brüt karları da yirmilerden sekizlere gelmiş. E, yüzde yıllıklandırılmış FAVÖK marjı yine on ikilerden sekizlere gelmiş. Öz sermaye karlılığı yirmi sekiz yirmi yediymiş o rally döneminde muhtemelen. Şu an eksilerde e, bir şeyimiz var yani. Avod'da temel verilerinde bir sıkıntımız var. Tabii F K'ları yüzlerdeymiş. Şu an yine elli yedi. Bakın bu eski piyasa defterler dört iki gibi ortalama varken şu an öz sermayesinin düşmesine rağmen piyasa defter değeri çok yüksek. Yani düşmesinin nedeni o. Yükselecekse bile Avod spekülatif bir yükseliş olma ihtimali var açıkçası.
Yükselene bakalım. Yükselen çelik rallisini yaptı. Yatay bir süreçte takılıyor. Şöyle diyeyim. Bakın haftalık. Şimdi bu rallisini yaptı. Burada ciddi yatay bir süreç var. Bu süreç aşağıya mı kırılacak, yukarıya mı kırılacak? Bunu takip etmek lazım. Yani burada şöyle haftalık yatay bir bant var. Ee, burada trade yapmak isteyen bu bandın dibine doğru, Bollinger'ın alt bandına doğru işte dört altmışlarda alıp altı gibi satış gibi bir haftalık trade yapılabilir yükselende. Ha, uzun vade e, şirketin şimdi finansallarına bakacağız. E, burayı bayrak gibi yapıp yukarıya kırma ihtimali, yani şu sap kadar yukarıya gider mi? Onu tabi zaman gösterecek. Yani şöyle bir alanı şöyle burayı kırıp katlama gibi bir şey olur mu? Bir rallisini yaptı. Yatay bir dinlenme süreci. Tekrar ikinci ralli gelebilir mi? Ee, bu zaman içerisinde yani buna göre pozisyonumuzu alacağız tabi. Şimdi yükselende ne var? Halka açıklık iyi. Öz sermaye karlılığı var. Net kar büyüme iyi. Firma değeri FAVÖK biraz pahalı gibi geldi bana. Piyasa defterler dörtlerde F K biraz fazla. Az bir pahalılık var gibi görünüyor. Temettü verimi düşük. sıfır elli yedi. Ee, satışlarında şöyle bir otuzlardan altmışlara artışlar var. Ee, FAVÖK'ünde yine yirmi beş, yirmi, on beş, yirmi beş hafif yatay yukarı bir süreç var. Net karlarında hafif bir düşüş olmuş burada. E, milyon bazında. Borçlarında eksilerden yine bir hafif artış var. Öz kaynakları çok ciddi bir artış yok. Ee, yani yükselen de şimdi o yatay bandın nedeni belli oldu. Ee, neymiş? Ciddi bir rally yapmış. Bu altmıştan bakın öz kaynak üçe katlamış. Ama fiyat da üçe katladı. Şimdi yatay süreç. Bundan sonra eğer şirketin e, verileri iyi gelirse muhtemelen yukarıya. Ama bilanço kötü gelirse o zaman e, daha fazla yukarı gitmeyebilir. E, yani bunu takip etmek lazım. Bilançosuna bakmak lazım. Şu an teknik olarak yukarı bir hedef olabilir ama ciddi yatay bir süreçte yani. Haftalık yatay süreçte. Öz sermaye karlılığına bakın. otuz yedilerden giderek azalmış. Yani bu yükselen çeliğin uzun vade e, ben tutar mıyım? Tutmayabilirim açıkçası ama trade yapılabilir. E, bakın iki bin on dokuzda bunun otuz iki iken öz sermaye karlılıkları şu an düşmüş. Yani bir sıkıntı görüyorum açıkçası. Ve piyasa defter olarak da e, ciddi bir rally yani dört yirmi beş şu anki kaçtı? Şuradan bakalım.
dört on üç. E, yani zirvede piyasa defter yükselende. Öz sermaye karlılığı düşmüş. Yani iyi şirket ama e, daha fazla rally için ekstra bir şeyler gerekiyor bence. İhlas, İhlas şöyle. Yani bunun burada bir zirvesi var. Daha sonra bir düşüp burada uzun vadede haftalıkta ciddi bir yatay bantta ilerliyor. Bir yere gitmiyor aslında bu. Yatay bandın zirvesi bir buçuk, dip seviyeleri sıfır yetmiş. Bu arada salınım hareketi yapıyor. Tabi burada pandemi dibinden sonra e, ciddi bir rally oldu. Bu da katıldı ralliye ama tekrar geri çöktü. Şimdi bunun nedenleri ne? Ona bir bakmak lazım. Trend olarak e, düşen trendde şu an. Ama şöyle bir bakalım. Şu Bollinger'ı kapatacağım. Şöyle bir Fibonacci attığımız zaman sıfır altı yüz on sekiz seviyesinde. Yani buradan ölü kedi sıçraması yapabilir. Burada bakın bir çift tepe gibi bir durum da var aslında. bir, iki. Burası boyun çizgisi. Kırılmış, onaylamış. Aşağı doğru süzülecek mi? sıfır altmışa yoksa altı yüz on sekizden destek bulup iki Fibo hani bir otuzlu bir kırklı seviyelere de gelme ihtimali var. Burada risk severler bu seviyede iki Fibo yukarıyı, yani bu da yaklaşık yüzde kaçlık bir yüzde yirmi beşlik bir kar hedefiyle altta da kısa stoplu işte sıfır doksanlar doksan beşler stop loss olmak şartıyla bir yirmi altıyı hedefleyip pozisyona girilebilir teknik olarak. Ama temel verilerinde e, çok iyi şeyler görmüyorum açıkçası. Halka açıklık oranı yüksek, net kar büyüme eksilerde, öz sermaye karlılığı çok düşük, e, firma değeri FAVÖK çok yüksek, fiyat kazanç inanılmaz yüksek görünüyor. Yani temel verileri zaten Borsa İstanbul'a göre e, aşağıda şu an. Piyasa defter ucuz, fiyat kazanç çok yüksek. Bunun nedeni kazancının e, fazla olmaması. Satışlar şöyle iyi görünüyor ama şöyle bir bakalım, net satışlara yüz otuzdan artmış. Karlarına bakalım. Evet, net karları burada. Bakın yirmi altı, kırk iki, kırk yedi, on beş, üç milyon. Yani karlarında ciddi bir düşüş var. Öz kaynakları kabaca artmış görünüyor. Ee, kredi çekmiş de olabilir. Şöyle FAVÖK marjı eksilerden artı görünüyor burada. Öz sermaye karlılığına bakalım. on üçlerden düşmüş. Ya birazcık kar sorunu var. Ee, net, net bar bölü FAVÖK eksilerde, öz sermaye karlılığı giderek düşmüş. Temel verileri çok iyi değil bence maalesef. Ama dediğim gibi orada teknik seviye var. altı yüz on sekiz Fibo'dan e, dönüş yapma ihtimali var. Kısa vadeli bir şey yapılabilir. Trade yapılabilir.
Anele'ye bakalım. Anele çok sert geri geldi. Yani yedi yetmişten neredeyse yüzde altmışlık bir e, kayıp söz konusu. Burada zaten böyle bir fibo atmıştım ben buraya. Bu Elliott bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. E, eski bir analizdi bu. Bu beş tabii çok gitti. Biraz fazla gitti. E, şurada beş seksen fiyat hedefimiz vardı. beş sekseni de geçti. yedilere falan çıktı Anele. Şöyle şunları bir silelim. Şuradan bir Fibonacci atalım. Şöyle. Şimdi çıkışın altı yüz on sekiz bu günlük grafik. Ee, çok sert geri geldi. Bunun bilançosunda biraz sıkıntı var. Ondan dolayı böyle sert geldi. Ee, üç yetmiş üç Anele'de dip olma ihtimali var kısa vadede. Yani buradan bir tepkiyle tekrar beş yirmiler gelebilir. Ee, ama bugün mesela en son gün eksi dokuz nokta sekiz ile kapattı. Ee, satışın devamı gelebilir. Buradaki Fibo'da üç yetmiş üçte duracak mı? Tepki alımları gelecek mi? Yoksa bu şeyin iki doksan dörde kadar, iki doksan dört altmış dört arası alt Fibo'ya kadar gelecek mi? Onu takip etmek lazım. Ee, ama normalde üç yetmiş üçten ben e, beş yirmiye doğru bir tepki teknik olarak gelme ihtimali var. Ee, ana trendde şöyle bir trend çizgisi çizecek olursak ana trend çizgisi de e, üç kırklardan geçiyor. E, en kötü senaryoda buraya değip sıçrama ihtimali var diye düşünüyorum. Anel'de şöyle eksi bir öz sermaye karlılığı var. E, son çeyrekte biraz kar şeyi düşmüş. Net karı da düşmüş. bir yetmiş dokuz piyasa defter, yıllık net karı eksi. Yani kötü bilançodan kaynaklanan bir e, sıkıntısı var. FAVÖK'üne bakalım. Bakın on sekiz yirmi dörtten eksi yüzlere gelmiş. Yani ciddi bir zarar yazmış. E, ondan kaynaklanan sert bir çöküş durumu var şirkette. Öz kaynaklarında bir düşüş durumu var. Bakın beş yüzlerden dört yüzlere gelmiş. Kar marjında bir eksiye doğru gidiş var. Yani öz sermaye karlılığında ciddi bir çöküş var. Eksiye doğru gidiyor. Artılardan eksi otuzlarda. Ee, bir teknik temel olarak bir sıkıntısı var. Firma değeri FAVÖK düşmüş. Yani bir e, satışın devamı gelebilir ama teknik seviyede şu an Anel.
Yayla Enerji'de de ciddi bir satış var. Burada bakın bir, iki, üçlü tepe kırılımla beraber e, şuradaki alan kadar kabaca aşağıyı fiyatlamış. Yani teknik hedef kabaca işte şurayı alacak olursak şöyle biraz daha aşağıya da sarkabilir. Yüksek trend olarak şuradan bir trend çizdiğimizde yine trendin kırılmış olduğunu görüyoruz. Bir fibo atalım. Şimdi bir tepki olmuş yaylada. Bu tepkinin nedeni ne? Bu tepkinin nedeni bu altı yüz on sekiz sayısı. E, tam düşüşün. İşte az önce analizde de bahsettiğim bu. Bakın bu seviyeden sıçrama ihtimali var. Yani burayı yarın atıyorum bir yüzde on taban yapıp artıya geçebilir. Ee, pardon. Yaylada da yine tam buraya deyip bir sıçramış. Yani buradan şimdi iki fibo yukarı atma ihtimali var. Şöyle bir üç yetmişe doğru bir sıçrama yapabilir ama tabii burada bir yatay süreç geçirdikten sonra da yapabilir. Ee, iki altmışın kırılmasıyla beraber alt fiboya doğru bir ilerleme olabilir. Şurada destekleri var. iki otuz beş gibi desteği var. Ee, ama iki altmıştan muhtemelen sıçrama ihtimali var diye düşünüyorum. Ee, üç yetmişe kadar gelme potansiyeli var bir yatay süreç geçirdikten sonra. Yaylanın halka açıklık oranı yüksek. Öz sermaye eksi, net karı yıllık eksi. Yani bu düşüşlerin bir nedeni var. Hepsinin bir nedeni oluyor. Ee, burada da bakın Borsa İstanbul'a göre performans neredeyse aynı seviyeye gelmiş. Şöyle favöründe bakın artılardan eksiye doğru bir geçiş var. Sıkıntının bir nedeni de o muhtemelen. Ee, yani bu düşüşler e, tamamen finansallarıyla ilgili. Burada yine artılara geçmişken öz sermaye karlılığı eksi beşlerde şu an ciddi bir düşüş var. Piyasa defter olarak da yüksek, tam zirvelerde hala. Hisse başı karları yine eksilere geçmiş durumda. Ee, yaylada da dediğim gibi iki altmıştan zaten düşüşü fiyatlamış piyasa. Şu an buradan bir ölü kedi sıçrayışı. Tabii bu bilançolar geçmişi gösteriyor. Eski bilanço. Önümüzdeki süreçte ne olacak? Ee, ona bakmak gerekiyor. Ama teknik olarak buradan bir sıçrama yapma potansiyeli var bence. Klimasan'ı ayrıntılı bir şekilde daha önce e, ayrı video yapmıştım buna. Temel verilerini orada e, ayrıntılı anlattım. E, kısa vadede şöyle bir kanal içinde hareket ediyor.
O videoyu yaptığımda fiyat buralardaydı ve yukarıya kanal tepesine doğru bir hareket beklenebilir demiştim. yirmi üçün geçilmesiyle ve çok ciddi bir prim yaptı. Ama sonra tekrar tüm primini geri verdi. Yani oynak bir durum var. Şimdi yine kanal dibine geldi. E, bu kanaldan çıkarsa stop loss olmak şartıyla yukarı hedeflenebilir burada yine. Aynı hareketi tekrar yapabilir. Bu dolayısıyla burada bir zikzak hareketiyle e, muhtemelen yatay sürecini geçirmek istiyor olabilir. Yani hareketli bir hisse. E, uzun vadede bakmak gerekiyor biraz. Uzun vade hedefleri zaten söylemiştik. Şöyle çok kısa hatırlatma yapalım. Uzun vade hedeflerimiz kırklı seviyeler burada. Ee, yani aylıkta hiçbir bozulma yok. Trendde hisse. Şöyle bakın, aylık bakacak olursak bu çizgi veya şöyle kanal olarak da takip edebiliriz aylığı. Şöyle kapanışları göze alalım. Bakın kanal zirvesi, kanal dibi, kanal zirvesi. Şu satış kanal dibini getirir mi bilmiyorum ama hareketli ortalamanın üstünde şu an. E, aylıkta hareketli ortalama on sekizli seviye. on sekizin altına inmedikçe aylık yükseliş trendi bitmez. Yani bu aylar geçtikçe yukarıya doğru devam eder. Ve bu kanal içerisinde atıyorum işte iki bin yirmi üç vesaire otuz beşli kırklı seviyelere gelme ihtimali var. Yani uzun vade hissesi bu Klimasan. Arkadaşlar yatırım tavsiyesi değil. Abone olmayı da ihmal etmeyelim lütfen. Herkese bol şans. Teşekkürler.